Molavay'dan herkese merhaba. Photoshop ile basit logo tasarımı nasıl yapılır onu göstereceğim sizlere. Elimizde iki adet PNG fotoğraf bulunuyor. Bunları internetten çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Dilerseniz hemen işleme geçelim. Şimdi Photoshop'u açıyoruz ve bu iki PNG fotoğrafımızı Photoshop'un içine sürüklüyoruz. Şu şekilde. Güneşi şimdilik kapatıyorum. Şöyle. Şimdi arka plan rengini kırmızıya boyayacağım. Evet. İsim olarak da Paradise yazacağım. Kırmızı olduğu için gözükmüyor. Bunu beyaz yapacağız. Şu şekilde. Şimdi bulutun üzerine geliyorum. Bir defa tıklıyorum ve klavye üzerinden alt tuşuna basılı tutuyorum. Alt tuşuna basılı tuttuğum zaman imleçten iki tane çıkmış oluyor. Direkt şöyle ikincisini kopyalıyorum. Aynı şekilde tekrardan klavye üzerinden alt tuşuna basılı tutuyorum ve çekiyorum. 3 tane bulutum oldu benim şimdi. Tabii bunların şöyle şu şekilde getireceğim. Evet. Şöyle üçünü seçelim. Daha sonra yazımızı alıyoruz şöyle. Buraya getiriyoruz. Şöyle üzerine gelecek şekilde. Şimdi şuradaki bulutu seçiyorum ben. Doğru seçtiğimi anlamak için şuraya tıklıyorum ve bunu üzerine atıyorum şöyle. Çünkü tam o kısma gelmesini istediğim için. Şöyle. Aynı şekilde şuradaki bulut. Bakıyorum doğru mu diye. Evet doğru. Hemen bunu da şöyle üzerine atıyorum. Şimdi buradaki yazımızın daha belirgin olmasını istediğim için buradaki bulutların opaklığını birazcık düşüreceğim. 80 yapalım. Hatta 80 olmadı, 85 yapalım. Aynı şekilde birinci buluta da geliyorum ve bunu 85 yapıyorum. Şimdi Diğer kısma gelecek olursak bizim bir tane güneşimiz vardı. Şu birinciye şöyle gelelim. Şu şekilde. Evet. Şu güneşimizi aktif edelim. Şimdi bu tarz fotoğraflarla karşılaştığınız zaman yapacağınız işlem çok kolay. Hemen sol taraftaki silgi kısmına tıklıyoruz ve burada sihirli aracımız var. Yani sihirli silgimiz var. Buna bir defa tıklıyoruz ve bu kısma OK diyoruz. Gördüğünüz gibi komple silinmiş oluyor. Şimdi şuradaki kısmı ben temizleyeceğim. Onu da şuradaki silgi aracımızla temizleyebilirsiniz. Şöyle ya da şu şekilde gelip Delete'ye bastığınız zaman otomatik silinmiş oluyor. Birazcık döndüreceğim. Evet. Hepsini seçeceğim şöyle. Tam ortaya gelecek şekilde. Evet. Şimdi onun dışında eğer isterseniz daha fazla süslemek isterseniz bu bizim yaptığımız basit bir tasarım. Şuraya artıya tıklıyorum. Buradan rengimi seçiyorum. <clears throat> Sol kısımdaki araçlardan fırçamı da seçiyorum. Şuradan. Ve şöyle bir işlem yapalım. Bakalım nasıl duracak. Şuraya geliyoruz şöyle. Evet, bunlardan en güzeli Darken oldu bence. Tekrar bir şöyle yapalım. Evet, şimdi güneşimizi kapattık. Güneşe engel olmamak için güneşi şuradan bir kapatalım. Yani güneşi silmemek için kapatıyoruz. Tekrardan güneşi aktif ediyorum.
Evet. Şimdi güneşimiz şöyle bir alalım. Şimdi şurada bir boya var. Orayı temizleyeceğim. Tabii bizim görmediğimiz bir boya. Tekrardan güneşi koyduğum zaman anlayacaksınız. Evet. Hala orada. Şöyle silgi aracımı seçiyorum. Şöyle. Evet. Komple silinmiş oldu. Evet, onun dışında başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Bakıyorum hemen. Evet. Şöyle son kez bakacak olursak gayet güzel bir çalışma çıktı ortaya. Şöyle. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.